Ama arkadaşlar ne oynuyoruz?
Kalemliği var.
Oo, işler karıştı desene o da böyle.
İşte. <laughs> Aha. Hasan abi.
Oo, şık diye oturdum. Hiç. Oyun mekaniği dediğim böyle olur. Bak heh, geldi toz.
Tabii. Mutfakta hiç var. Aha tuz geldi. Almak istiyor.
Mutfak çöpü ya.
Mutfak çöpü mü?
Yok, mutfakta çöp var.
Oyun. <laughs> Kirli çamaşırlar ortaya döküldü. Evet arkadaşlar, merhabalar herkese. Ee, bugün e, Hasan'la oturduk. Çocukluğumuzdan beri ne yapıyoruz? Biz oyun oynuyoruz. Yine oyun oynamaya karar verdik ama bu, bir farkla bunu public bir alanda, halka açık bir alanda yapalım dedik.
Sizlerle beraber gibisinden.
Biz abi aynen bir bakalım nasıl oluyor. Biz kendimiz oyun oynarken enerjimizi çok beğeniyoruz. Bunu bir çekelim YouTube'a atalım dedik. Böyle nasıl olur bilmiyoruz artık.
Seçtiğimiz oyun biraz sıkıntı olacak bu konuda ama
Aynen. Bizim normalde oyun oynamak arasındaki ilişki, Hasan daha çok multiplayer oyuncusu. Daha çok böyle rekabetçi gireyim.
online rekabetçi.
Ee, böyle karşımda gerçek bir insan olsun, ona bir rekabet edeyim. Ya da böyle ağır strateji olsun, onlara gireyim.
Yani
Böyle kaynak yönetim simülasyonları falan sever. Ben daha çok indie oyuncusuyum. Ben gerçek bir gamer olduğumu düşünüyorum. O indie oyuncusuyum. Hasan benim oynadığım oyunları çok beğenmiyor. Ben de burada bu konsepti beğenmediği Hasan'ın oyunları ben burada zorla oynatacağım Hasan'ı. Burada Hasan oynuyor. Ben burada sağda oturup e, yorum yapıyorum.
zorla oynatıyoruz bir. Hoş geldin.
Aynen. Zorla oynatıyoruz bir, değil mi?
<laughs> Olabilir aslında.
<laughs> Serinin ismi de yoktu. Olabilir. Bunu düşünelim.
Senin ismin.
Oyunumuz gördüğünüz gibi ekrandaki şirin unpacking oyunu.
Evet.
E, bir kısım eşyaları yerleştiriyoruz e, evimize.
Daha çok Barbie giydirmeye benziyor ama bakalım.
Evet, Barbie giydirmeye benziyor. Çocukken oynadığımız Barbie. Bu ağzını burayı kesiyoruz, tamam. <laughs> E, neyse oyuna geçelim. Geçelim oyun ekranımıza. Hasan, kontrol sende.
Evet. Hemen play diyelim.
Evet, play diyelim.
Bakalım. Sen oynadın daha önce bu oyunu biraz.
Ben oyunu oynadım. Daha önce oynadım.
Ben ilk defa görüyorum arkadaşlar.
Ee, birkaç bölüm geçtim.
Ben şu an menüye girdiğimizi bile fark etmemiştim.
Ha, evet.
Şöyle fare yanlışlıkla oynatana kadar. Kitaplar var. En üsttekinden basalım.
Evet. Nasıl bakalım.
Bu kitap kime ait diyor.
Evet.
Bu kitap bana ait. Hasan yazalım, devam edelim.
Hasan, evet. Öz saygısı düşük Hasan. Kendi harfini küçük yazıyor artık.
Kendi harfimi küçük yazalım.
Geçelim. Ee, başlıyoruz. bin dokuz yüz doksan yedi. Evet.
Nereden bildin ya doğum tarihimi? <laughs> Falan diyor. Burayı keselim. Ben niye doğum tarihimi söylüyorsun sen?
Ve
Ne bu? Evde mi unpacking yapıyoruz? Ben dükkan falan sanmıştım.
evet.
Aç bakayım.
Yok ya, öyle değil.
Kitap. Bu kitapla benziyor. Koy bakayım.
Evet.
Oyuncak. Bunu da rafa koy.
Hı.
Sen buraya gel. Ne, ne oldu orada?
Evet.
Bir şey çıktı az önce. Bunu koyarken. Ama arkadaşlar ne oynuyoruz? Sumo güreşçisi çıktı. Sağ tıklayıp çevirebilirsin diye. Evet, çevirip şöyle koyalım.
Hı. Hasan, var mı senin böyle garip oyuncakların?
Benim hala <laughs> var. Dolabın üstünde duruyorlar. Garip değil de arabalarım var iki üç tane.
Tabii tabii bizim e,
Şey uzaktan kumandalı o zamanlar.
Uzaktan kumandada şey. Şeyin oldu mu hiç peki?
Şunu en geriye.
Ee, şişman adama kilo verdirme amacını taşıyan, şişman çocuğa kilo verdirme amacını taşıyan uzaktan kumandalı arabalar vardı ya. Bir metre kablosu olurdu böyle. Sen sürekli peşinden koşardın.
He.
Var mıydı öyle?
Yok benim bir tane şey vardı.
Evet.
Tek tuşu var. Basıyorsun düz gidiyor araba. Kendi isterse dönüyor. Alt dönme mekanizması var ama sen döndüremiyorsun. Böyle mükemmel bir arabaydı.
Güzel şey, e, determinist bir araba kendi şeyi.
Bu şey değil mi ya? Sanal bebek.
Aa aynen.
Sanal bebeğimi arkadaşlar rafa koyacağım.
Ee, tabii.
Ne bu saçma sapan her şey. Doldu doldu raf doldu daha verme işte daha ya. Şurada ne yatağa falan koyabilir.
Biraz daha falan.
Şura ne? Masa mı o?
Masa aynı.
Masasını koyayım yatağında dursun ördeğin. Bir kutudan neler çıktı arkadaşlar? Bu ne? Si kaset. Senin yanına koyacağız o zaman.
Kasetler herhalde.
Senin elini sağını falan sığmıyor.
Yok oraya sığmıyor.
Yere koy.
Orayı doldurdum.
Yere koy. Dursun bir ya. Neler çıkacak bir görelim de. Böyle yerleştirme oyunu mu olur arkadaşlar? Görmeden yerleştiriyoruz.
Aynen aynen. Her şeyi bir yerleştir de sonra bakarsın duruma göre.
Kitap boy sırasına göre dizin. Kitap Çok şükür yarabbim.
Evet. Bir koliden kurtulduk.
Futbol topunu dolabın içine koy. Ha, dolap varmış hakikaten.
Yani koy sen.
<laughs> Çantayı da diğer dolaba koy.
Yok sığmıyor oraya.
Çanta dolaba sığmadı. Çanta masanın üstünde dursun. Oo.
Koyuluyor mu yastığın altına?
Koyuluyor mu? Sen ama biliyorsun ki oyunu benim.
Aynen spoiler verdim sana.
Çok ayıp. Bu ne?
Bir de bilmiyormuş gibi yapıyorum burada.
Oyun şey.
Boya takımı mı ne var orada bir şey var.
Bu da boya takımı. Rafa koyak ne yapalım? Çocuğun çok fazla şeyi var ama hiç koyacak yeri yok.
Pastel boya.
Ha. Dolap duvara asar.
Tablo. As baba.
Bu ne?
O ne? Oo, kumbara.
Domuz. Kumbara. Kumbarayı şunu koyalım. Bu ne? Kitap.
Bu da bir çeşit kitap herhalde.
Benim adımı yazdığım kitaba benziyor başta.
Evet.
O yüzden onu şöyle koyacağım.
Aha şey bu.
Süpürge mi?
Hayır hayır.
Elektrikli.
Böyle e, zeki şey zeka seviyesini belirleyen yedi puan kaldı, altı puan kaldı.
<laughs>
Bir şey vardı ya bir oyun.
Ha, solo test.
Hatırlıyor musun onu? Ha solo test aynen.
Benziyor ya.
Solo teste benziyor biraz.
Bu ne ya? Ne olduğunu bile göremiyorum.
Kızma Birader de olabilir bu arada. Aynen.
Bu ne?
O bir çeşit oyuncak mı acaba? Anlayamadım.
Zeka tüpü. Maşallah şu çöpü masanın altına.
Çöp koyduk. Tavla.
Allah Allah, hem tavlası var hem zeka küpü var.
Evet.
Ha, kutu oyunu geldi, üstüne koy.
E, kutu oyunu geldi. Onun da üstüne koyarız. Bir kutumuz daha bitti. Son kutumuz. Hadi bakalım.
Yine kitap.
Yine kitap.
Senin yanında dursun. Makas.
Makas. Ee, çekmece var.
Ha, çekmece varmış, gördün mü?
Aynen. Aç çekmeceyi hocam.
Makas çekmece de dursun. Kalemlik var. Kalemin içine sokamıyoruz mu? Bu silgi mi?
Öyle bir şey var herhalde. Bilmiyorum.
Şimdi çekmece de dur. Ayda yine geldi.
Arkadaş ya.
Sen de yatağında dur.
Ben mi yatacağım, Cem mi yatacak? Böyle bir şey oluyor. Poster o sanki.
Bu ne? Bu.
Şurada dursun.
Çok tatlı değil mi lan o odamızın renkleri? Hiç Hasan böyle güzel odan oldu mu çocukken?
Yok.
Hala da olmadı diye düşünüyorum.
Şöyle bir şey zaten Türkiye'de mümkün değil galiba. Böyle koyduğun anda zaten aşağı masa hiç görmedim yani.
Tabii canım. Bir de biz yani bak kameradan belli olmayan mı?
Benim için zaten <laughs>
bir doksan bir adam var burada, bir doksan beş burada başka bir adam var. Yani bizim için böyle bir tasarım hiç mümkün değil.
mümkün değil. Game Boy. Aynısından bende var. Kırmızı.
Hı hı.
Bir sonraki videoda gösteririm. Game Boy'u ben nereye koydum? Valla şöyle bir yere koydum ben Game Boy'u.
Çek abi.
Ama bu oynuyor olabilir, ben oynamıyorum.
Hı hı. Of, yıldık peluş oyuncaklar. Evet. O ne?
Fotoğraf
Aa şey. Ne, neyli deniyor buna? Ne bir şeyli fotoğraf makinesi deniyor buna.
bilmiyorum. Topun yanına fotoğraf makinesi koydum ama bitti mi?
Aha sığdı. Yok, şey açıldı. Fotoğraf makinesi açıldı. Fotoğraf çekebiliyoruz artık sanırım. Evet.
Ben bu odanın fotoğrafını çekmem. Bu kadar kalabalık odada hiç sevmem. Allah'ım. Anksiyete.
Otobüs.
Hala oyuncak çıkıyor. Hala oyuncak.
London Bus. Şimdi yeri çantanın yerini beğenmedi.
Çantanın yerini beğenmedi. Ben de ben zaten çantamı sandalyemin üstüne koyarım genelde. Ama şunun altına da koyabilirim.
Onu da beğenmedi.
Hala beğenmedi. Asacak falan bir yer var mı?
Sanki onu şeyin içine, dolabın içine koysak daha iyi olur. Onu bir yer açsak orada.
Dolapta. Şimdi dolap sığmıyormuş ya.
Sığmıyor dolabın içinde.
Masanın, e, masanın üstünde beğenmedi değil mi?
Evet, bu şey e, masanın üstünde beğenmedi. Belki şuraya mı beğenir? Yoksa da, şeyin üstüne, yatağın üstüne koy bakalım beğenecek mi? Oraya da beğenecek.
Sinir bozucu. Dakikalara geldik arkadaşlar sizlerle beraber.
<laughs> Evet evet.
Bir insan çantasını nereye koyar? Ben masamın altına koyarım çantamı.
Aynen.
Şunun ikisinin arasına falan fark ediyor mu?
Aha fark ediyormuş gerçekten ya.
Ediyormuş. Bu ne?
Onu da koy bakayım oraya.
Bunu da kitaplığa koydum burada.
Kaset mi böyle? Ha, kitaplar koydun.
Nereye koyacağım?
Okey, o da orada oldu.
İpi burada beğendi. Şimdi gidip at, gidip atlayıp geri koyarsın.
Tamam. O çıkarttıklarımızı yerine koyarsak hiçbir sorun kalmıyor.
İkisi sığıyordu buraya değil mi?
Hı hı.
Şöyle.
Git.
Kapatalım.
Bitti.
Şimdi yüzde yüz yaptım falan gibi bir şey gelecek mi? Bu ne bu?
Biz oyunun yüzde yüz yapmasan saymıyorsun.
Şu an doğru bir şekilde mi yerleştirdik?
Evet, oyun o kadar minnoş bir oyun ki doğru şekilde yerleşti. Ya doğru aslında birden çok doğru var oyunda.
Evet.
Belli yerlere giriyor hepsi.
Anladım.
Hı hı. Şu an geçebiliyoruz işte şeyden.
Tamam, yani geçelim.
Oğlum ilk odamızı tamamlamış oluyoruz böylece.
Hmm.
Geliyoruz iki bin dört yılına, yedi yaşına.
Evet. yedi yaşında bilgisayarım yoktu benim. Atari'm vardı, görseniz uf.
O güzel bak, ekran müthiş.
Direkt
Onu bir ortala ya, benim şu an anksiyetem geldi.
<laughs> klavye falan nereye koyacağız şimdi?
O ne ya?
Poster
Poster ha. Okey. Okey, yatağın üstü boşaldı. Kalemliğimiz içinde kalemleriyle beraber geldi.
Hmm. Bilgisayar masasında kalemin işi yok.
Buradan bilgisayar masasından.
Kitaplığa koyacağız artık.
Şu an benim bilgisayar masamda siz görmüyorsunuz ama kalemliği var. <laughs> <laughs> Bir utandım yani bir şey.
Bence bence yok gibi yani. Şimdi sana da çok laf ediyor gibi olmuyor ama.
<laughs>
Gösterebildim mi onu da bilmiyorum. Biz kendimizi görmüyoruz ama.
Ay vallahi şu an o kadar acemi bir şekilde yapıyoruz ki bu işi. Hadi bakalım nereye gidecek bu işin sonu. Aa, fare geldi.
Bak gördün mü? Teknolojiye bak. iki bin dörtte ortasında yuvarlak olan fare var mıydı?
Güzel.
Bence yoktu.
Ya vardı.
Şunda.
Da kablosuz değildi.
Ortasında yuvarlak olan. Kablo.
Kablosuz faremiz var yani.
Doğru. Mousepad. Müthiş. Koy altına. Mousepad ya. Bu başka bir şey olamaz. Önce fare sen bir dur.
Güzel.
Aynen ne? Bu mouse. Yine cetvel geldi.
Cetvel.
Çocuk cetvele bayılıyor. Ben en son ne zaman cetvel kullandım bilmiyorum. Ha defter. Bu ne, bu da mı günlük? Ajanda.
Bilmiyorum. Ajanda gibi duruyor.
sıfır dört sıfır beş.
Aynen.
Yıllar yazıyor. Şöyle ajanda oluyor mu şöyle? Ha, diş fırçası.
Ee, başka odalar da var gördüğün üzere. Nasıl?
Ha. E, orada kutu yok mu?
Orada da var işte ama böyle rastgele de gelebiliyor diş fırçasını.
Orada dursun diş fırçası.
Tamam.
Oo, işler karıştı desene odası.
İşte <laughs> yani.
Fotoğraf ne oluyor?
Fotoğraf çekiyorsun işte olduğun yere. İşte sticker sticker ekleniyor böyle gereksiz.
İlginç. Gereksiz bir ayrıntı yapmışlar. Ya Allah'ım ya Rabbim. Kutuyu taşıma yok mu direkt?
Nasıl? Yok.
Dolaba koyalım ya.
<laughs> Orada olur mu ya?
Olmaz. İşte dolap olması lazım. Yok. Burada dursun bari, ne yapalım? Neyse dur. Açtığımız kutuları bitirelim.
Hasan, e, ikimiz de çok uzun böyle bekar evlerinde yaşamadık. Biliyorsun ki biz bu düsturu çok bilmiyoruz.
Şurada bence güzel oldu. Kamufle de oldu. Bu ne?
Pantolon.
Pantolon. Aç dolabı aç.
Öyle duruyor.
Ha, pantolonmuş. Kapı çekmecesi olabilir mi bu?
Ayakkabı çekmiş. Şu aşağı koysa sanki daha iyi olur ya ayakkabıları.
Ayakkabı bir çevir o zaman şöyle.
Aha,
Diğerini tekini de versene. Tek, tek ayakkabı çıktı. Bu da bence şey.
aha.
Şöyle. Converse ayakkabılar. O zamanlar zaten bence evet.
Evet, o zamanın şeyleri.
İkinci botumuzda yer kaldı mı? Kalmış şöyle.
Biz botun tekini başka kolye koymuşuz.
Botun tekini başka yere, başka kolye koymuşuz biz.
Aa, iPod var geldi.
Aa, iPod'umuzu masamıza koyalım. Sen bir dur. Çekmece vardır orada. Ben şunu kaldırınca onu şimdi oraya.
Aha, aha. Nasıl abi?
Oo, şık diye oturdu. Katlayalım mı asalım mı? Ben tişört ütülüyse asarım ama yeni çıktı kutudan, katla koy.
Fark etmez ya.
<laughs> Çok gerçekçi oynuyorum.
Fark etmez.
Yani ütüsüzse katla koyalım. Pantolon. De dizmeye devam. Kumbara. Domuz kumbarayı bak yedi yıldır biriktiriyor. Şunu açsak efsane para çıkacak.
Tabii.
Çok fazla var.
O şey ya, o iki adı da var biliyor musun? Neydi onun adı? Bir ismi de var.
Herkesin odasında var bundan.
Evet evet.
Bir bende yok.
Ee, güzel bir şey biliyor musun? Böyle istediğin...
O hareket de o bak yeni gördün mü başarım.
Aa, portre değişebiliyormuş. Yaşasın. Aa vallahi sen bu işi biliyorsun.
Bu hareket iki bin dörtte var mıydı ya? Yoktu.
Yoktur bence. Yapmıştır biri ya.
Aha arkadaşlar.
Kapat kapat.
Kapatın kapatın arkadaşlar.
Bir de çeviriyor bak.
Tost makinesi.
Oo, tost makinesi geldi.
Arkadaşlar bu bölüm biraz uzun sürecek gibi.
<laughs>
Ay. Bak şimdi ben bu oyunları niye sevmiyorum?
Ha.
Bitti. Ben bir ilk paketimi açtım. Bu oyun bana vereceği şeyler bitti.
Hı hı. Tamam zaten. Biz de bu oyunda hayatını harca demiyoruz. Her oyun sana beş yüz saat oynamalı şey vermeyecek. Bu oyun iki saat bu oyun. iki saat oynayacaksın.
İki saat oynanmaz ki bu. Bitti. on beş dakika videoyu çıkartamadık burada. <laughs>
C S G O'cu, LoL'cu adam ne olacak? Burada.
Zeka bizi. LoL ben oynamam. LoL'cü sensin bir kere.
Evet, doğru.
<laughs>
Bir zamanlar LoL'cuydum. Ee,
Düzgün yerleştir. Çünkü bayağı eşya var burada.
güzel. Ha, o da tam
Oo, yukarı gidebiliyoruz. Güzel. Hay Allah'ım. Orayı silme doldurana kadar verecek herhalde.
ya, bitti.
Bak işte ne oldu? Şimdi bunu katlamak zorunda kaldık. Bunu katlayıp buraya koy. Şunu as.
Aslında arkada iki tane var.
Aç şunu. As. Oo, bunun yeri burada zaten belli.
Masa zaten. Tamam.
Daha şöyle.
Daha yakın koyalım. İşte sen ciddiye alıyorsun ben. Bayağı böyle fırlatıyordum benim o genelde. <laughs> Evet.
Ya oyunun mantığı bu çünkü bence. Çünkü bitirince bir şey vermeyecek bana.
Yok.
O yüzden bunları ciddiye alarak çizerek
Hı hı. Şu askıyı da kullanabilirsin sanki ya. Nasıl?
Allah Allah. Oyunu kalite.
Güzel. Hep bu odayı bitirdik.
Bence burada hata yok.
Hadi bakalım.
Dur bakayım.
Var bence topu falan kaldıracak.
Cetvel burada duruyor.
Cetvel orada duruyor.
<laughs> Hata yok.
Aynen.
Ben her zaman yatağımda cetvelle.
Sığmıyor oraya.
Ha, şuraya top da koyalım.
Ha, iyi. Topu da oraya koyabiliriz. Yes, müthiş.
Şöyle. Zaten az bir şey var. Hemen havlu.
Havlu.
Asalım.
Astık havlumuzu. Sabun.
Sabun. Koyalım sabun yerine.
Şey, e, tükürme şeysi.
Tükürük okkası.
Aynen.
Diş ipi.
<laughs> Diş ipi o da oraya bir yere.
Ben tam iki bin dört yılında böyle bir diş ipim vardı.
<laughs> Tam iki bin, sene iki bin dört falan.
İlk yardım çantası kesinlikle buraya zaten.
Hı hı. Hiç lavabonda ilk yardım çantam var mıydı aslında?
Hiç, aslında normalde olması lazım ama lavaboda değil, evde olması lazım da yok herhalde ya.
Öyle mi? Hı hı. E, eskiden ecza, ecza dolapları olurdu evlerde, hatırlıyor musun?
Arabalarda var da.
Nereden çıktıysa olur. Mesela baban, babaannemizin dedemizin evinde ecza dolapları vardı aslında.
Babaannemgilde vardı.
Gerçekten niye olursa?
Bu ne?
Bilmiyorum o ne ya.
Ha, kutu ama ne koyacağım belli.
Kutu. Ha,
Duş yeri bu bak, şampuan duş yeri tamam.
tamam.
Kaçtı.
Güzel. Onlar da ha, oraya birini astık.
Bunu şuraya asacağız herhalde bunu da.
Bir de üstüne koy.
Şöyle yedek. Büyük havlu.
Şey kapının arkasına asılıyor mu?
Ha, süper.
Ha, asılıyor. Yes.
Bu da şuraya.
Aha. Koyduk abi.
Üst üste koyuyor mu dedim. Çöp.
Çöp kutumuz.
Çöp. Şöyle güzel.
Güzel. Tava.
Cidden tava mı bu?
Evet.
Ha, mutfağa gidecek o zaman. Yanlış koymuşlar.
O, ocağın üstüne koysak mı?
Tava. Asılmalı yeri var aslında. Asılacak bir yer var mı tavayı? Varmış.
Ha, varmış. Vallahi varmış ya.
Ben hiç tava asan görmedim bu arada.
Evet.
Bitmiş kutuda. Sonra en son sıkıştırırken
Ee, bir P U B G oyuncusu olarak tavaların asıldığını düşünüyorum.
tavayı sırta koyarsın, mermi sektirir arkadaşlar. Mermiden korur tava insanı.
Ee, tavayı mekanikler içerisinde yer veren ikinci oyun diyebilir miyiz?
Şimdi tava, e, P U B G'deki tava mekaniğini biliyor musun?
Biliyorum aynen.
Adamlar e, tavayı bombaya vurabilecek şekilde tasarlamaya çalışırken kurşun geçirmez yapmışlar. Fark etmemişler.
Hmm.
Beta'da fark edilmiş. Hani kaldıralım demişler. Oyuncular demiş ki çok sevdik ya bunu, gerek yok hani dursun.
Hı hı.
Öyle bir hikayesi var.
Ee, şey bug'ı gibi. Ee, Devil May Cry oyunu da öyle ortaya çıkmış ya.
Hangisi?
Ee, Devil, Devil May Cry oyunu şey böyle. Karakterler havada kalıp böyle havada combo yaptığın bir oyun. O havada kalma olayı hata olarak ortaya çıkmış.
Hata.
Sonra bakmışlar ki bayağı eğlenceli ha bu falan demişler. Bırakmışlar yani.
Yani olabiliyor böyle şeyler.
Sıvı sabun.
Şöyle.
Ver bakalım. Deterjan.
Deterjanımızı alıyor.
Ee, böcek ilacı.
Böcek ilacı.
Onu lavabonun altına çocukların erişebileceği yerlerde saklıyoruz onu.
Evet, lavabonun altı çocuklar.
<laughs>
Şuraya falan daha iyi bunun için. Böcek ilacını öyle sürekli kul.
Tost.
Tost makinesi. Bir saniye kardeşim.
Tava niye duruyor?
Tavayı asmıştım da havlu çıktı.
Ha.
Ya daha mantıklı geldi havlu asmak.
Tava koy aşağı.
Çekme.
Doğrama tahtası.
Doğrama tasası dik şekilde şuraya koyulur arkadaşlar. Bunu dik durması lazım.
Evet, lavabonun arkasına koymalı. <laughs> Orada hafif böyle yirmi derecelik açıyla falan koyması lazım yani.
<laughs> Ocağın üstüne koyulabiliyor yani.
Ama yukarıya mı koysan acaba?
Şuraya.
Olabilir.
Ya bu olmaz ki, tamamen kapatacak burayı. Dik durması lazım arkadaşlar.
Tamam.
Buraya asılıyormuş.
<laughs> Asılıyormuş. Her şeyi asacağız buraya.
Yani
Muslukla alakalı hiçbir fikrim yok. Bu ne, bitki çayı?
bence bunlar sünger ama paketli sünger.
Ha, sünger evet. Paketli sünger.
Açmamışlar da.
Evet.
Dursun şurada bir tane.
Dursun orada.
Spatula. Spatula lazım. Burada durması lazım ama.
Orada niye dursun ya? Spatula niye çekmecede durmuyor?
İşte, var mı? Yok.
O bence böyle salt yazıyor onda, sugar yazmıyor. Aynen.
Sugar yazıyor şurada.
Sugar mı yazıyor? Okey. Sugar yazıyormuş evet.
Şöyle yazınca şuk, şöyle yazınca gar yazıyor. Şuk gar.
Sugar.
Çok şu, şükela. Ha, tamam değiştirelim.
Hı. Kaseler.
Kaseleri de şunun üstüne o zaman. Hadi.
Kaseler.
İç içe geçiyor mu? İşte müthiş.
Kaseler.
Oyun mekaniği dediğim böyle olur. Bak tabak üç mükemmel ya.
Tabii. Tam oturuyor.
Böyle dur. Bot. Ben dedim teki yoktu.
Evet, ayakkabının
Arkadaşlar hemen. Şu an izlemeye başlayanlar için biz bu odayı önceden yerleştirmiştik falan.
<laughs> evet, evet.
Çok önemli gibi değil mi?
Yani şey, the next episode falan diye böyle.
Başını kaçırdıysanız sen merak etmeyin. Sığmıyor bot arkadaşlar buraya. İşte bu çok sinir bozucu bir şey. Ee, bunu da işte koyarız.
Yukarıya koy.
Ama bunu iki işini de yanına koyalım.
Hı.
Şöyle. Dolabın kapağına.
Dolap kapağı animasyonlarını çok beğendim Hasan ben bu oyunda.
Mükemmel. Oyun animasyonları çok güzel aslında.
Şey yani animasyonları çok hoş olmuş.
Çizimler falan on numara. Bu ne? Çizimler falan on numara dedikten sonra ne çizdiklerini anlayamam.
Bu ne be?
Bu ne? <laughs> on numara çizim. Bu ne peki?
Bu şey, bu acayip bir şey. Patates soyacağı diye düşünüyorum.
Çekmece o zaman. Aynen patates soyacağı evet benziyor. Yer kaldı bıraktık mı çekmecede? Mesela şu havlu bunun üstüne asılıyor mu? Asılmıyor. Bu havlu burada bütün yeri kaplıyor.
O bence orada değil yani. Orada durmasın. Boş ver.
İşte yerde dursun.
Yerde dursun ama yer buluruz sonra biz.
Bardak. Hiç takım bardak yok yalnız. Hepsi birbirinden farklı.
Evet. Aha.
Şuna bak. Bu da farklı.
O da farklı aynı.
Bu da bardak altı.
Küçük kase.
Fincan altı. Yok bence.
Küçük kase.
Küçük kase.
O kadar.
Kase hiç benziyor mu senin için?
<laughs> Hiç asla benzemiyor. Mutfakta hiç bardak. Aha tuz geldi.
Heh, geldi toz.
Evet.
Yer bırakmamışız. Tuz var.
Aslında tuzun gelmesine bu kadar <laughs> sevineceğim.
Karabiber. <laughs> Birazdan çıkacağım mutlu olurum. Allah'ım her şey yanlış değil ya.
<laughs>
Her şey yanlış oynuyor arkadaşlar.
Evet ya. Wow. Bu kadar da yanlış olacağını düşünmüyordum ben.
Dolabı açamıyor.
Aslında
Yerde havlu var diye dolabı açamayan bir insan var şu an aklımda.
evet.
Sen burada dur.
Her şey yanlış.
Tencereyi burada kabul ediyor musun? Ediyor.
Ediyor vallahi.
Gördün mü? Tavayı vallahi ediyor. Şunu sen de yerde dur. Kabul etmediğin her şeyi dolaba saklayacağım çünkü. <laughs> Hadi her şey dolap.
Vallahi vallahi ediyor.
Dolaplara.
Güzel.
Şu anda sokacak bir dolap. Ah be işte bu.
Evet. İşte güzel ya. Her şeyi şeyin altına süpürdük şu an.
Evet.
Yorganın altına yastığı, yorgan mı? Halının altına artık.
Kapat kapat. <laughs> Yorganın altı.
Yorganın altına süpürdük artık.
<laughs> Burayı kes.
<laughs> O çanta orada olmadı hocam, ben dedim sana.
Evet. Belliydi zaten. Evet. Burada.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu içeriye soktuğun, o araya soktuğun evrak şeysini çıkart oradan, oraya çanta koy.
Şuraya.
Wow. <laughs> Evet.
Kabul etti. Allah. Yanlış yerleri açtık.
Yes.
Bura tamam.
O tamam. Banyo. Oraya <laughs> kirli çamaşırlar ortaya döküldü. Kirli çamaşır ortaya döküldü.
Arkada saklamıştım gözükmesin diye. Nasıl alacağım ben bunu?
Öyle diyorum bak Kasım elinde bir şey gördüm bir ara tam banyoda, sonra dedim ki lan ne ara geçti o ekranlardan falan diye düşündüm. Geçmiyormuş, oraya sokmuşlar.
Ben diğer odaların olduğunu bile unutmuş şekilde.
Evet.
Şimdi çöpün yerini sen neden koy şunu? Bu bana mı? Bak bu belli. Koy şunu. <laughs> Koymuyorum. Çöp şura mı o zaman?
Duvara yasla bakayım. Belki duvara yaslamak istiyor.
Ha, bu mutfak çöpü ya.
Mutfak çöpü mü?
Yok, mutfakta çöp var. <laughs> Kaza gibi mutfak çöpü ya falan.
Duvara yaslansın. <laughs> Aynen o kadar emin oldum. Ha, dur oldu. Oldu. Bunu istiyormuş.
Ay. Allah. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet Hasan. Ee, bu, güzel.
<laughs> Kaç dakika oynadık bilmiyorum ama bu şekilde iki tane ev yerleştirmiş olduk. Taşımak çok zor.
Tabii yani e, ve tek başınıza yapıyorsanız bunu özellikle.
Evet. Bakalım tek başınıza özellikle. Özellikle bir de kutular yerleştirirken sarhoş yerleştirdiyseniz hani böyle ayakkabı kutusunun içinden tava çıkıyor, ayakkabı diye mutfaktan çıkıyor geri falan çok zor oluyor tabii.
<laughs> Evet, yani ayakkabınızın bir tekini bir yere. Tabii zor oluyor sonra yetişmek.
Ayakkabıları tekrar geri çıkıyorum.
Yani e, biz buradan vedamızı yapalım.
Evet, ilk bölümün sonuna geldik.
Evet e, arkadaşlar, e, izleyenlere teşekkür ediyoruz.
İzleyenlere teşekkür ediyoruz.
E, eksik gördüğünüz kısımları beğendiğiniz yerlere yorumlarda beğen belirtirseniz memnun oluruz. E, böyle haftalık oyun videolarımız gelecek. Film videolarımız da yakında başlayacak.
Çok güzel bir film fikrimiz var. Film videosu fikrimiz var.
Evet. Film fikrimiz var. Film çekiyoruz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel film fikrimiz var. Yakında vizyonda.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.